Özel yapıştır öğreneceğiz. Özel yapıştır fonksiyonlara alternatif bir çözümdür. Bazı fonksiyonları da hızlandırır, onu da söyleyeyim size. Ama bunu her zaman kullanmayız. Çok ileri durumlarda değil, böyle günü kurtaracak, tasarımları hızlandıracak veya formüllerin içerisinde çeşitli eklentiler yapacak durumlarda kullanırız. Nedir özel yapıştır görelim. Bakın rastgele bir yere, özellikle de A1, A2 hücrelerine değil, gelip şöyle sayılar yazıyorum. Bunlardan bolca yazabilirsiniz. Ve diyelim ki bunların hepsine 50 toplamam gerekiyor. Bunlardan bütün tablonun dolu olduğunu düşünün. 10'a 10'luk bir tablonun hepsine 50 eklemek ya da 7 eklemek sıkıcı bir iştir. Ben geliyorum diyorum ki bunların hepsine 50 ekleyeceğim. 50'yi yazıyorum. Ve gelip 50'yi sağ tıklayıp kopyalayla alıyorum. Sonra bunların hepsini seçiyorum. Bunlar nerede olursa olsun, 4 tane, 10 tane, 1000 tane değer. Sağ tıklayıp özel yapıştır diyorum. Özel yapıştırın kısa yolu, normalde yapıştır nedir? Ctrl V. Yani Ctrl C ile kopyalarsınız. CTRL V ile de yapıştırırsınız. Özel yapıştırın kısa yolu Ctrl Alt tuşu V. Yani toplam 3 tuşu aynı anda basmanız lazım. CTRL Alt V ile de bunu açarsınız. Ve sonrasında topla diyorum. 50'yi bunları toplayarak yapıştır. Bakın bunlar 100, 200 iken 250'ye dönüşecek. Gördünüz mü? Bu şekilde ekleyebilirsiniz. Bu yöntem belli oranlarda yüzdeler almak için de kullanılır. Örneğin ben burayı şöyle sileyim. Buna da ihtiyacım yok. Şuraya 1,1 yazıyorum. Gördünüz mü? %10 arttıracağım bütün değerleri. Bu sefer geliyorum, sağ tıklayıp kopyalıyorum. Seçiyorum, yapıştır diyorum ve çarp diyorum. Her biri %10 artıyor, görüyor musunuz değerlerin hepsi? Yani birçok fonksiyon için özel yapıştırı kullanabilirsiniz. Geldiğinizde özel yapıştıra baktığınız zaman kendi içerisinde fonksiyonları etkileyecek bayağı yardımcı öğeleri var. Formül olan yerde kullanırsanız ne olur? En son onu göstereceğim. Diyelim ki burada 100 var. Burada da 500 var. Ve bu hücreye eşittir diyorum. Topla, aç parantez, şu artı bu hücre, kapa parantez. 600. 100 artı 500 600 değil mi? Ben eğer şuradaki 50'yi buna yapıştırırsam ne olacak? Bakın buradaki formül D13 ile E13'ün toplamından geliyor. Burada copy paste ettiğim zaman, normalde copy paste ederseniz ne olur? Kopyala, yapıştır. Normal yapıştırmayı seçiyorum. Üzerine 50 yazar. Buradaki formülü götürürsünüz. Ctrl Z ile undo yaptım. Bu sefer geliyorum, kopyala diyorum. Özel yapıştır diyorum. Ve diyorum ki bunu buna topla.
Dikkat edin, formülün ucuna ekliyor kendisine. Yani bunu çok kullanacaksınız fonksiyonlara, bu özelliği özel yapıştır bu şekilde. Şu sonuç buradan geliyor ve bunun sonunda 50'yi de buradan çekerek devam ediyor. Aynı şekilde 1.1 ile çarpılmasını da söyleyebilirdiniz buraya sayıyı ekleyip. Veya diyelim ki her kademenin maaşları farklı artıyor. Birinin %10 artıyor. Birinin diyelim %23 artıyor. İşte bu çarpımları, şunlar basit sayılar. Bu çarpımları farklı farklı yerlerden bu şekilde çektirebilirdiniz. Yani %23 bunun alsın, %10 artsın. Bu sonuç bunu buradan alsın. Bu sonuç bunu buradan alsın gibi. Bir alt kademenin maaşları daha büyüktür. Mesela işte bu 2000'dir. Bunun toplamı şudur. Şurayı silebilirim artık. Bakın kendi yanında bunu getiriyor, görüyor musunuz? Ama siz gelip bunun formülünden şunu silerseniz bu 1000 artı 2000 olarak çalışacak. Bu sefer de gelip diyebiliriz ki %23 ile çarpsın bunu. Kopyala, bu formülün üzerine özel yapıştır. Gördünüz mü? Bakın bu da buradan çağırdı bunu. Özel yapıştır fonksiyonlarla birlikte sizi hızlı çalışmaya yönlendirir. Bu yüzden de çok faydalıdır.